Bugün çok iyiyim. Canımın yanması da hafif hafif soğumaya başladı. İzmir vapur iskelesinin kıyısında, her dalgalarının kulaç attığında serinliyorum az olsun. Düşünmüyorum da artık önceki gibi. Ya da düşünsem de canım acımıyor. İyileşiyorum galiba. Ya da unutuyor muyum varlığını? Sözüm misal. Bunları söylemek o kadar çok isterdim ki. Böylesi hissetmek için uzun bir zamandır bekliyorum. Edemedim ki. Dilime söylettim, yüreğimi kandırdım. Lakin bunların hiçbirisi gerçek değil ki. Hatta anlatırken fazla fazla mübalağa ettim. Hem zaruri hem muzdar olmak, korkmak, kendi adıma değil, yardım edememek, imdadına yetişememek. Gayri ihtiyari uzaklaşmak mıdır doğru olan? Yoksa yapışmak mı yakasına, silkelemek, hayattan söke söke almak mıdır? Bencil olmadan kendimi düşünebilir miyim? Ah, ben yine vazgeçmişim kendimden. Yine sana dua ederken yakaladım kendimi, biliyor musun? Allah'ım, yarime yaren ol. Sen ona rehber kılavuz ol. Zırh ol. Acılarının karşısında incinmesin yüreği. Allah'ım, onun derdini benim derdime ekle. Ona gelen bana gelsin. Pamuklara sar sakla onu, yüzünden gülücükler eksilmesin. Ben kendimden vazgeçeli uzun zaman olmuş meğerse. Ben bizden umudu kesmişim ama senden vazgeçmemişim. İlk defa yaşıyorum ben böylesi bir duyguyu. İlk defa kızmıyorum yaşanılanlara. Zannedersem ilk defa aşık olmuşum.
İlk defa sevmişim böylesi güzel, hiç kıyamadan, hiç incitmeden. Gerçek sevgi buymuş. Azat ettim seni sevgilim, kendine iyi bak. Sen mutlu olursan ben de olurum. Bundan sonra aklına ya gelirim ya gelmem bilmem ama için sıkıldığında kalbine dokun. Hızla çarparsa eğer bil ki, bil ki sevgilim, ben orada yaşıyorum. Orada yaşıyorum. Orada, orada yaşıyorum.